Aşk dedi Mevlana, cevap verdi Şems. Bazen can olur, bazen gam, bazen de kocaman bir hiç. Kalplerimiz sevgiyle dolsun. Aşkın da bir yolu varmış ki hiçliğe çıkıyor. Mecazi aşktan bahsediyorum ben aslen ama ilahi aşka ulaşmak gerektiğini de biliyorum. Yani bayrama girdik ve inşallah kalplerimiz birlik ve beraberlik, ulaşılmayan kalplere sevgi göndererek ve yaşatarak olsun. Bugünümüz ve bu bayramımız ve gerçekten hayatımızın içine geçireceğimiz gerçek anlamdaki karakterimiz. Bir hiç olmaktansa bir şeylere sebep olmak gerek olduğunu düşünüyorum. Bir aşk olması gerekiyorsa Rahman ve Rahim olan Allah'a ulaşmak gerektiğini düşünüyorum. Biliyorum her zaman ibadetlerle önümüze konulup ve sürüldü. Oysa en basit şey neydi? Peygamber Efendimizin şu çok güzel tebessüm etmek, gülmekten bahsetmiyorum. Evet, bir tebessüm, gülmek her zaman becerilebilecek bir şey değil. Evet. Ama kalpten gülmek çok önemli. İnsanlara pozitif olabilmek. O yüzden sizlere sevgimi buradan kocaman kalplerle bırakıyorum.